onuncu sınıf matematik kitabı alıştırmalar yüz on birinci sayfadaki sorularımız. Evet, birinci sorumuz aşağıdaki grafikleri verilen fonksiyonlardan hangileri bire birdir diyor. Evet, bire bir fonksiyonları nasıl buluyorduk? Yatay doğrular çiziyorduk. Evet, şimdi hemen yatay doğrularımızı çizelim. Bakın yatay doğru çizdik. Fonksiyonu sadece bir yerde kesmesi gerekiyor. Evet, iki yerde kesti. A seçeneği birebir değildir. Şimdi geldik ikincisine. Bakın ikincisini de çiziyoruz. Evet, ikincisinde sadece bir noktada kesti bakın. Doğrularımız, yatay doğrularımız sadece bir noktada kesti. O halde B seçeneği birebirdir. Şimdi diğerlerine de bakalım. Diğer seçeneklerimize. C seçeneğinde de bakın. Yine yatay doğruları çizdiğimiz zaman birden fazla noktada kesiyor. Bakın her doğru iki noktada kestiği için birebir değildir. D seçeneğini de yine çizebiliriz şöyle. Yine birebir değildir. İkinci alıştırmamız. Şimdi bileşke fonksiyon sorusu var burada. Şimdi sırayla bulalım. Birincisi olarak f bileşke g'yi bulalım. F bileşke g x'i bulalım. Bunu nasıl yazıyorduk? F fonksiyonu içinde x gördüğümüz yere gx fonksiyonunu yazıyorduk. Şimdi f fonksiyonu x eksi üç bölü iki. Şuradaki x'in yerine iki x artı dört yazacağız. iki x artı dört eksi üç bölü iki. Evet. Bunu da düzenleyecek olursak iki x artı dört eksi üç bölü iki. Buradan da iki x artı bir bölü iki olur. Evet. F bileşke G fonksiyonumuzu bulduk. Şimdi F bileşke H fonksiyonumuz. F bileşke H. Evet. Bunu nasıl buluyoruz? F fonksiyonu içinde H x fonksiyonunu yazıyoruz. X gördüğümüz yere. Şimdi F fonksiyonunda x gördüğümüz yere hx'i yazacağız. Yani dört x eksi biri getirip x yerine yazacağız. dört x eksi bir eksi üçü yazdık. Bölü iki. Bunu da düzenleyelim. dört x eksi bir eksi üç bölü iki eşittir. dört x eksi dört bölü iki. iki parantezini alırım yukarıya. iki x eksi iki bölü iki olur. Buradaki ikiler de sadeleşir. Geriye ne kalır?
iki x eksi iki kalır. Evet. F bileşke h x fonksiyonumuz da bu şekilde. Şimdi h bileşke g'nin tersi var. O halde g'nin tersini bulmamız gerekiyor. Evet, g fonksiyonunun tersini bulalım şimdi. Şimdi bir fonksiyonun tersi nasıl bulunurdu? Evet, şimdi ilk önce gx'i yazdık. Şimdi gx gördüğüm yere ben a yazıyorum. iki x artı dört yapıyorum. Şimdi burada amacımız x'i yalnız bırakmak. X'i yalnız bırakalım. A eksi dört eşittir iki x olur. Her iki tarafı ikiye bölelim. Buradakiler sadeleşir. Geriye ne kaldı? Onu yazalım. X eşittir a eksi dört bölü iki. Evet. Bakın şimdi işte g fonksiyonunun tersini yazacağız. Bu x gördüğüm yere g üzeri eksi bir yazıyorum. Eşittir diyorum. A gördüğüm yere de x yazıyorum. X eksi dört bölü iki. Böylece g fonksiyonunun tersini bulmuş olduk. Evet. Şimdi bizden neyi istiyordu? Ona bakalım. Üçüncüsünde şuydu. H bileşke g üzeri eksi bir'di. H bileşke g üzeri eksi bir. X eşittir dedik. Evet, h fonksiyonunun yerine x'i gördüğümüz yere neyi yazacağız? G fonksiyonunun tersini yazacağız. H fonksiyonuna bakalım. Ne var? dört x eksi bir var. X gördüğüm yere dört çarpı x gördüğüm yere artık bunu yazıyorum. X eksi dört bölü iki yazdım. Sonra bir de eksi bir var. Burada sadeleştirmeler var. Şunla şu gitti. Burada iki kaldı. Evet, devam edelim. iki ile bunu çarptığımız zaman iki x eksi sekiz olur. Eksi bir doğrudan gelir. iki x eksi dokuz olur. Evet, böylece h bileşke g üzeri eksi bir x fonksiyonunu da bulmuş olduk. Üçüncü sorumuz diyor ki f fonksiyonu birebir ve örten bir fonksiyon. Fx ve f üzeri eksi, eksi bir x, yani f fonksiyonu ve f fonksiyonunun tersi fonksiyonlarının grafiği hangi doğruya göre simetrikti? Y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Dördüncü alıştırmamız. Evet, gx fonksiyonumuz verilmiş. iki x artı dört. F bileşke g fonksiyonumuz verilmiş a'dan b'ye ve f bileşke g fonksiyonu dört x eksi üç verilmiş. Bize f beşin değerini soruyor.
Şimdi bizim burada fx fonksiyonunu bulmamız lazım önce. Fx fonksiyonumuz ne olsun? Ax artı b olsun. Şimdi f bileşke g x fonksiyonuna bakalım. F bileşke g x fonksiyonu. Bu fonksiyonu nasıl yazıyorduk? F fonksiyonunda x gördüğüm yere gx'in değerini yazıyordum. Şimdi bakalım. F fonksiyonuna ne demiştik? Ax artı b demiştik. O halde a'yı yazıyoruz. X gördüğümüz yere gx'i yazıyoruz. Gx neye eşitti? iki x artı dörde. iki x artı dördü yazdık. Devam ediyorum. A artı b. Şimdi bu fonksiyon neye eşit? Bakın burada verilmiş. dört x eksi üçe eşit. dört x eksi üç. Şimdi burada parantezi açalım. A'yı içeri dağıttığımız zaman iki a x olur. Artı dört a olur. Artı b olur. Eşittir dört x eksi üç. Şimdi buradaki bakın iki a x ile dört x birbirine eşit. Bu durumda iki a eşittir dört olursa a eşittir iki olur. Aynı şekilde dört a artı b ile eksi üç de birbirine eşit. Onu da yazalım. dört a artı b eşittir eksi üç. A'yı kaç bulmuştuk biraz önce? iki bulmuştuk. A gördüğüm yere iki yazıyorum. sekiz artı b eşittir eksi üç olur. B de buradan eksi on bir olur. Evet. Şurayı silelim. Eksi on biri görünsün. Evet. B de buradan ne olur? Eksi on bir olur. Şimdi f fonksiyonunu bulduk artık. Bizim f fonksiyonumuz neydi? Fx fonksiyonumuz ax artı b idi. A'yı kaç bulduk? iki. iki x. B'yi kaç bulduk? Eksi on bir. Eksi on bir yazdık. Şimdi fx fonksiyonumuz bu. Bizden neyi soruyor? f beşi soruyor. X gördüğüm yere beş yazıyorum. iki çarpı beş eksi on bir olur. ondan on bir çıktı. Eksi bir oldu. Evet, demek ki f beş fonksiyonumuzun değeri neymiş? Eksi birmiş. Beşinci alıştırmamıza geldik. Fx fonksiyonu x bölü iki eksi üçmüş. Bu fonksiyonun tersini soruyor bize. Şimdi tersini bulalım.
Evet. Fx eşittir x bölü iki eksi üç. Fx gördüğümüz yere a yazıyorum. Bakın a eşittir diyorum. X bölü iki eksi üç. Burada hemen bir payda eşitleme yapıyorum. Bunun paydasında bir var. iki ile çarpacak olursam x eksi altı bölü iki olur. Şimdi bizim ifademiz ne oldu? A eşittir x eksi altı bölü iki oldu. Şimdi bizim buradaki amacımız x'i yalnız bırakmak. Hemen bir içler dışlar çarpımı yapalım. İçler dışlar çarpımı yaparsak ne olur? iki a eşittir x eksi altı olur. Eksi altıyı da iki a'nın yanına getiririz. Eşitliğin diğer tarafına geçerken artı olarak geçti. Evet. X eşittir iki a artı altı oldu. Şimdi x gördüğüm yere fx yazıyorum. A gördüğüm yere x yazıyorum. Evet. X gördüğüm yere f üzeri eksi bir x yazdım. Eşittir. A gördüğüm yere de x yazdım. Evet. İşte fonksiyonun tersini bulmuş olduk. Altıncı alıştırmamıza geldik. Fx fonksiyonu üç x artı dört bölü x eksi iki fonksiyonunun tersini soruyor. Fx'in yerine a yazalım. A eşittir üç x artı dört bölü x eksi iki. A'nın paydasına bir yazıyoruz. İçler dışlar çarpımı yapalım. A ile x eksi ikiyi çarpıyorum. Ax eksi iki a oldu. Eşittir. bir ile de üç x artı dördü çarpıyorum. üç x artı dört bulduk. Şimdi x'leri bir tarafa topluyorum. Ax üç x de bu tarafa gelirse eksi üç x olur. Burada dört var. Eksi iki a bu tarafa gelirse artı iki a olur. Burayı x parantezine alıyorum. X parantezine alırsam a eksi üç kalır. Burada dört artı iki a olur. Evet, x'i yalnız bırakmamız için her iki tarafı x'in yanındaki sayıya bölüyorum. A eksi üçe. Bakın bunlar gitti. Sadeleşti. A eksi üçler. Geriye ne kaldı? Geriye kalanı yazalım. X eşittir dört artı iki a bölü a eksi üç. Şimdi fonksiyonumuzun tersini bulmuş olduk. X gördüğüm yere f üzeri eksi bir x yazıyorum. A gördüğüm yere de x yazıyorum. dört artı iki x bölü x eksi üç. Böylece f fonksiyonunun tersini bulmuş olduk. Yedinci alıştırmamıza geldik. Yedinci alıştırmamızda f fonksiyonu verilmiş ve f birleşke g fonksiyonu. Bu da birim fonksiyona eşit. Evet. Bu birim fonksiyon demek.
Şimdi bir fonksiyon hangi fonksiyonla birleşimi birim fonksiyon olurdu? Tersiyle. Yani burada gx fonksiyonu aslında f üzeri eksi bir x'e eşit. Demek ki bize aslında gx fonksiyonunu sormuyor. Neyi soruyor? F fonksiyonunun tersini soruyor. Şimdi f fonksiyonunun tersini bulalım. Evet, fx eşittir üç x eksi dörttü. Fx yerine a yazıyorduk. X'i yalnız bırakmamız lazım. Eksi dördü bu tarafa aldım. A artı dört oldu. Burada üç x var. Her iki tarafı üçe bölüyorum. X'i yalnız bırakmak için x'ler gitti. Buradan x eşittir a artı dört bölü üç oldu. Şimdi x gördüğüm yere neyi yazıyorum? F üzeri eksi bir x'i yazıyorum. A artı dört bölü üç. A'nın yerine de x yazıyorum artık. X artı dört bölü üç. Böylece f üzeri eksi bir fonksiyonunu bulduk. Bu da zaten hangi fonksiyona eşitti? Gx fonksiyonuna eşitti. Sekizinci alıştırmamız. Evet, tanım kümesinde iki paydayı sıfır yapıyormuş. Demek ki x gördüğümüz yere iki yazarsak payda sıfır oluyormuş. Bu durumda iki x artı b eşittir sıfır. Ne zaman sıfır? X gördüğümüz yere iki yazınca. X gördüğümüz yere iki yazıyoruz. Buradan da b'nin değeri eksi dört çıktı. Evet, b'yi bulduk. Burada eksi dördü yerine yazalım. Şimdi a'yı bulacağız. Şimdi değer kümesinde de bakın dört var. dört yazılınca sıfır olmuş payda. Şimdi bunun içinde f fonksiyonunun tersini bulmamız gerekiyor. F fonksiyonunun tersini nasıl bulurduk? Şimdi fx yerine ben y yazıyorum. Fx'in yerine ax artı bir bölü, artık b'nin değerini bulduğumuz için b'nin değerini yerine yazabiliriz. iki x eksi dört yazdık. Şimdi fonksiyonun tersini nasıl buluyorduk? X'i yalnız bırakmamız lazım. Y'nin paydasına bir yazıyorum. İçler dışlar çarpımı yaparsam y ile iki x y olur. Y ile eksi dördü çarpınca eksi dört y olur. Eşittir bir ile burayı çarpınca ax artı bir olur. Evet, x'leri yan yana alalım. iki x y eksi ax eşittir bir, eksi dört y diğer tarafa geçtiği zaman artı dört y olur. Burayı x parantezine alalım.
iki y eksi a olur. Eşittir bir artı dört y olur. Tekrar ediyorum, fonksiyonun tersini bulurken x'i yalnız bırakmamız lazım. X'i yalnız bırakmamız için her iki tarafı x'in yanındaki sayıya bölüyorum. X'in yanında ne var? iki y eksi a var. Bunları sadeleştiriyorum. Geriye kalanı yazıyorum. X eşittir bir artı dört y bölü iki y eksi a. Şimdi f fonksiyonunun tersini yazıyorum. Evet, f üzeri eksi bir x diyorum. X'in yerine burada y gördüğüm yere x yazıyorum. bir artı dört x bölü iki x eksi a. Evet. Şimdi gelelim dördü yazmaya. Evet. dört yazdığımız zaman paydası sıfır oluyormuş. Yani iki x eksi a eşittir sıfır oluyormuş. Ne zaman? X yerine dört yazdığımızda. iki çarpı dört eksi a eşittir sıfır. Buradan da eksi a diğer tarafa gider. A eşittir sekiz olur. Evet. A'nın değerini de bulduk. Artı sekiz. Şimdi bizden neyi soruyordu? A çarpı B'yi. A çarpı B ne yapar? Eksi otuz iki yapar. Böylece yüz on birinci sayfadaki alıştırmalarımızı tamamlamış olduk. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım.